Tekrar vurdu ve gol, gol. Cristiano Ronaldo.
Oğlum. Sabahtan beri telefon oynuyorsun. Yeter artık.
Yok baba ya, sabahtan beri değil. Sadece 4 saattir oynuyorum.
Aman ne kadar da az oynamışsın. Bırak elindeki oyuncağı da biraz ders çalış. Hayatın bomboş geçiyor. Biraz faydalı şeyler yap.
Sanki sen çocukken oyun oynamadın baba ya. Böyle şeyler yapmadın mı?
Yani oynadım tabii, oynadım ama bu kadar değil.
Hadi, hadi. Hadi geçeceğiz. Geçmem lazım bu leveli. İşte bu. Geçtim, geçtim.
Oğlum.
Leveli geçtim.
Yeter artık ya. Bırak şu elindeki aleti.
Alet değil baba bu, alet değil. Tetris bu, Tetris.
Yahu Tetris midir, testis midir, ne karın ağrısıysa bırak şunu artık ya. İçeride misafirlerimiz var. Gelsene sen de içeri.
Yok baba ya, ben gelmeyeyim içeri.
O zaman Hasan Hüseyin buraya gelsin. Çocuk sıkıldı içeride.
Tamam baba tamam, gönder. Gönder sen. Geleceği varsa göreceği de var. Oyun başlasın. Umut abi, Umut abi ben geldim.
Oo, hoş geldin Hasan Hüseyin.
Umut abi, Umut abi, telefonla oynayabilir miyim?
Tabii oynarsın kardeşim. Tut bakalım telefonu.
Olamaz, telefon düştü.
Ne yapıyorsun ya? Tutsana telefonu. Gitti güzelim telefon. Aman Allah'ım. Umut abi ekranı kırılmış. Ne sakar çocuksun sen ya.
Kardeş! Gel bakayım buraya.
Buyur abi.
Emaneti getirdin mi?
Getiremedim abi maalesef.
Ne demek getiremedim oğlum?
Abi babam emaneti kullanıyordu. Kaçıramadım. Birazdan tuvalete girecek. O zaman kaçıracağım emaneti.
Çizerim lan seni.
Çizme abi.
Şimdi git. O emanet buraya gelecek.
Hemen gidiyorum.
Görüyor musun? Daha benim kim olduğumu tanıyamamış.
Ben senin kim olduğunu tanıyorum değil mi abi? Geldim abi.
Getirdin mi lan emaneti?
Getirdim abi, getirdim. Çabuk al çabuk. Babam her an tuvaletten çıkabilir.
Geç hemen. Hemen ben odayı kuruyorum. Tamam abi. Leon alacağım ben. Sen de Grove al.
Doktor bey evladım. Bu sıralar ekrem ağrılarım fazlalaştı. Ne? Ekrem ağrısı mı? Eklem ağrısı olmasın amcacım o. Yok yok. Eklem ağrısı değil. Ekrem ağrısı. Benim adım Ekrem. Ve her tarafım ağrıyor. Onun için ben Ekrem ağrısı diyorum. <laughs> Tamam Ekrem Bey, öyle olsun. Ben sizin kaydınızı açayım hemen. Tam isminiz neydi acaba? Doktor Bey oğlum. Benim adım soyadım Ekrem Ekremoğlu. Hay Allah! Sisteme giriş yapamıyorum. Sanırım yine siber saldırı yapmış bilgisayara. Hı? Siber saldırı mı? Evladım, siber saldırı olmasın o. Yok yok. Siber saldırı değil. Sibel saldırı. Benim kızım var. Adı Sibel. Ne zaman buraya gelse bilgisayara oyun indiriyor. Tabi oyunlarla birlikte virüsler de geliyor bilgisayara. Ondan sonra sisteme giriş yapmakta zorlanıyorum. Hadi evladım, çıkaralım matematik kitaplarımızı hadi. Tempo. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Bu da değil. Oyuncak köpek ne arıyor oğlum orada? Nerede oğlum bu matematik kitabı? Yastık topun ne işi var? Matematik kitabı nerede? El feneri mi? Allah'ım. Ayıcık tombo mu? Allah'ım. Çıldıracağım. Tarihi eser bir ütü. Lan ne işi var bunun burada? Matematik kitabı nerede? Her şey var, bir matematik kitabı yok. Çalar saat. Allah'ım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Abi bu ne? Ya matematik kitabı yok ya.
Aa, kolum! Kolum çok acıyor! Kolum! Yavrum ne oldu sana? Ne oldu koluna? Ya sanırım kolumu arı soktu. Çok acıyor. <laughs> Bey 112'yi ara çabuk. Ambulans çağır buraya. Arı sokmuş çocuğun kolunu. 112 ara çabuk. 112'yi hemen hemen. Yahu ne 112'si? Ne ambulansı? Çocuk arı soktu diyor arı. Ayı soktu demiyor. Ne yapacağız galiba biz? Ne edeceğiz? Oğlum acı çekiyor. Ah benim kuzum. Ne edeceğiz bey, ne edeceğiz? Ya bir şeyler yapın artık. Kolum çok acıyor lütfen. <laughs> Gel kolundaki zehri emeyim. Ne? Emmek mi? Ne? Emmek mi? Hanım biz büyüklerimizden böyle gördük. Hem sen hiç belgesel izlemiyor musun? Zehirli bir hayvan sokunca zehir emilir sonra tükürülür. Benim bildiğim böyle durumlarda doktora gidilir. Issız ormanda doktor mu var hanım Allah aşkına ya? Ya burası ıssız orman mı?
Abi abi biraz da ben oynayabilir miyim?
Olmaz kardeşim. Olmaz.
Eğer oynatmazsan babama matematikten 30 aldığını söylerim.
Hani söylemeyecektin?
Sen de bana telefon oynatacaktın. Vermezsen söylerim.
Tamam tamam. Hemen ispiyonlama. Al yarım saat oyna.
Yarım saat yetmez bana. 2 saat istiyorum ben.
Ne? 2 saat mi? Ulan ben oynamıyorum o kadar. Git söyle lan, git söyle. Allah'ım ya.
Ya tamam tamam, 1 saat olsun bari. Yarım saatte hiçbir şey oynayamıyorum ben.
Tamam al. Bir saat oynuyorsun, sonra hemen geri alırım. Pis ispiyoncu. Allah'tan blöfümü yedi. Yoksa babam beni mahvederdi. Telefonu elimden temelli alırdı.
Yeğenim. Nasılsın bakalım, iyi miyim? İyiyim amca, iyiyim. Sizleri sormalı. Hamdolsun ben de iyiyim çok şükür. Söyle bakalım delikanlı. Yavuklun falan var mı senin? Yavuklu nedir amca ya? Yarın var mı diyorum, yarın. Amca beynim yandı ya. Lütfen Türkçe konuş. Sevdiğin var mı diyorum evladım ya. Anla gali. He, manita diyorsun sen. Manita nedir ya? Uyduruk bir kelime. He he, manitan var mı diyorum, manita. Yok amca ya, o işler bize göre değil. Şu okulu bitirem de ekmeğimizi elimize alam. Sonra helal süt emmiş biri nasip olur inşallah. Helal olsun lan sana. Beni şaşırttın doğrusu. Bu devirde senin gibi genç kaldı mı gali? Bizim okulun hepsi böyle amca. Hangi okulmuş bakın o okul? EML, Endüstri Meslek Lisesi. He, Endüstri Meslek. Anladım anladım.